Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan doğru orantı, ters orantı konusundan doğru orantılı ile ilgili bir tane testimiz var, onu çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz 2a eksi 1 sayısı b artı 1 sayısı ile doğru orantılıdır. Şimdi doğru orantıda bölme, ters orantıda çarpma işlemi yapılıyor arkadaşlar. Şimdi doğru orantılı ise şöyle yazabilirim. 2a eksi 1 bölü b artı 1. Bu şekilde yazabilirim. Şimdi bana diyor ki a 3 iken, yani a gördüğün yere 3 yaz diyor. B 4'tür diyor. Buraya da ne yazıyoruz? 4 yazıyoruz. Şimdi bu işlemi yapalım. 2 kere 3 6, 1 çıkarsa ne olur? 5. 4 1 daha ne yapar? 5. Sonra devam ediyoruz. A 5 iken, yani A gördüğün yere bu sefer de 5 yaz diyor. 2 kere 5 10, 1 çıkarsa ne olur? 9. B kaçtır diyor. Yani B'nin değeri bilinmiyor. Ben buraya ne yazıyorum? B artı 1 yazıyorum. Şimdi arkadaşlar ya 5'e 5, 5'in 5'e oranı nedir? 1'dir. Burada ne olacaktır? 9'un 9'u oranı olması için buranın ne olması gerekiyor? 8. 8 bir daha 9 yapar. 9 bölü 9 1'dir. 5 bölü 5 1'dir. Onun için B'nin değeri kaç olması gerekir? 8 olması gerekir diyebiliriz. Evet, diğer sorumuz. Böyle bir şey verilmiş arkadaşlar. A, B, C birer tam sayı demiş. Ve A artı B artı C 62 ise B kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar bunların hepsini bir sabit sayıya, yani K gibi bir şeye eşitleyelim. Çünkü bu şekilde bırakırsanız 3 bilinmeyenli denklem oluyor. Yani 3 şurası 3 bilinmeyenli denklem. Şimdi A gördüğüm yere ne yazabilirim? K bölü 2 artı B gördüğüm yere ne yazarım? Bu 3'ü bu tarafa bölü olarak gönderirsem K bölü 3 ve C gördüğüm yere de K bölü 5 yazabilirim. Burada arkadaşlar payda eşitlememiz gerekiyor. Payda eşitlersek eğer kaçta eşitlenir? 30'da eşitlenir mesela. Burayı neyle çarparım? 15 ile 10 ile ve 6 ile çarpabilirim. 15 ile çarparsam 15K, şöyle hemen yazalım. 15K artı 10K artı 6K diyebiliriz. Bölü ne var? 30 var. Bölü 30 eşittir 62. 15, 10 daha 25, 6 daha ne yapar? 31K yapar. Arkadaşlar şurada 30'u da karşıya çarpı olarak atalım. Hani bölü ya, bölme işlemi çarpma olarak geçer. 30'u da attık karşıya. Şimdi burada işlem yapmayın arkadaşlar. İşlem yapmayın derken yani burada çarpma işlemini yapmayın. Önce şu 62 ile 31'i sadeleştirelim. Kaç kalır? 2 kalır. K eşittir buradan 60 yapar. Şimdi bize neyi soruyor? B kaçtır diyor. Arkadaşlar şöyle ben sırayla yazdım zaten. B K bölü 3'tü. K'm 60 ise 63'e bölersem ne yapar? 20 yapar. Bu şekilde çözümünü yaparız arkadaşlar.
Diğer sorumuz diyor ki M ve N birer tam sayıdır ve böyle bir şey verilmiş ise M bölü N kaçtır diyor. Bu soruda arkadaşlar çapraz çarpım yapın. Yani içler çarpımı dışlar çarpımı. Sonuçta bu bir orantıdır. Orantıysa ne olması gerekiyor? İçler çarpımı dışlar çarpımına eşit olması gerekiyor. Şimdi 2 ile çarparsam 2 kere 2 ne yapar? 4M yapar. Şuraya yazalım. 4M artı 2 ile n'yi çarparsam 2N. Her birini tek tek çarpmayı unutmayın. 13 ile m'yi çarparsam 13M. Eksi 13 ile n'yi çarparsam 13N. M'leri bir tarafa, n'leri bir tarafa toplayalım. Şimdi arkadaşlar bu negatif olduğu için bunu bu tarafa atalım. Pozitif olsun. 13. 2 de buradan gelirse ne olur? 15 N olur. Harfleri de karıştırmayalım. 4M'yi de bu tarafa gönderirsem eksi 4M olur. 13'ten 4 çıkarsa ne olur? 9M kalır. Şimdi burada arkadaşlar N 9'a eşittir. Bakın N 9'dur. M de 15'e eşittir. Yani M gördüğüm yere 15, N gördüğüm yere de 9 yazabilirim. Şıklarda 15 bölü 9 yok. Demek ki sadeleştirmiş. Kaç ile sadeleştirebilirim? 3 ile sadeleştiririm. 3'e bölersem ne yapar? 5 bölü 3 yapar. Doğru cevap A şıkkı diyorum. Burada bakın 3 bölü 5 de var. Eğer bir yerde hata yaparsanız, sıralamada hata yaparsanız sorumuz yanlış çıkar. Evet, diğer sorumuz. Evet. Şekildeki grafikte X ile Y doğru orantılıdır. Buna göre A kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar yazalım. Doğru orantıysa ne yapabilirim? Şöyle yazabilirim. 12 bölü 16, 12 bölü 16, A eksi 1 bölü 24 şeklinde yazabilirim. Doğru orantıyı bölme olarak gösteriyorum. Şunu sadeleştirelim. 4'e bölersem 3, 4'e bölersem 4. Yani her ikisini de 4 ile sadeleştirdim diye düşünün. Burası dörtgen 24 olmuş. Kaçla çarpılmış? 6 ile çarpılmış. O zaman ben burayı da 6 ile çarpmam lazım. 3 kere 6 18. Şimdi A eksi 1 18 ise A kaçtır arkadaşlar? 19'dur. Bakın şıklar da birbirine o kadar yakın ki 17 var, 18 var, 19 var. Şurada işte A yerine öyle bir sayı yazacağım ki burası 18'i verecek. Ne olması gerekiyor? 19 olması gerekiyor. Evet. Diğer sorumuz 2N eşittir 3M ise bu oran kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar burada N gördüğüm yere 3 yazabilirim. M gördüğüm yere 2 yazabilirim. Demin bir soruda daha böyle yapmıştık. Bu yöntemi her zaman kullanabilirsiniz. Ya 3'ün katı da diyebiliriz ama K'yı falan karıştırmamak daha mantıklı. Sayıyla yapmak daha mantıklı. M gördüğüm yere 2 yazıyorum. N gördüğüm yere 3 yazıyorum. Bakın N gördüğüm yere 3 yazıyorsam burası da 3 olacak. 3, 2 daha 5. 5 bölü 3 yapar. Doğru şık A şıkkı. K'lı yazarsanız eğer mesela M yerine 3K, pardon M yerine 2K, N yerine 3K yazarsanız burada 5K bölü 3K gibi bir oran oluşur. K'ları sadeleştirirsek yine 5 bölü 3 ifadesine ulaşırız. Evet.
Diğer sorumuz diyor ki aşağıdaki tabloda bir kuru yemiş dükkanında satılan ürünlerin bazılarının kilogram fiyatları verilmiştir. Ya kilogram nedir arkadaşlar? 1000 gram. Buna göre şurada bir ifade verilmiş. 100 gram fındık, 200 gram badem ve bir miktar fıstık alan bir kişi 53 lira ücret ödediğine göre kaç gram fıstık almıştır diyor. Şimdi arkadaşlar 1000 gramı verilmiş, 100 gramını, işte 1000 gramı verilmiş, 200 gramını hesaplayacağız. Hemen şöyle yazalım. Diyelim ki işte 1000 gram 80 TL ise fındık için düşünüyorum. 100 gramı kaç TL'dir? Şimdi burada çapraz çarpım falan yapmaya uğraşmayalım. Burayı 10'a böldüyse burayı da 10'a bölerim. 10'a bölersem ne olur? 8. Şimdi 8 lira 8 TL fındığa vermiş. Bademe bakalım. Yine bademi de şöyle yazıyorum arkadaşlar. 1000 gramı, bakın 1000 gramı 120 TL ise 200 gramı kaç TL'dir? Şimdi burada arkadaşlar burayı 5'e bölmüş. Bakın burayı 5'e bölmüş. O zaman ben burayı da 5'e bölerim. 5'e bölersem ne olur? 120'yi 5'e bölmek demek 24 TL'dir. Şimdi bu kişi toplam 53 lira ödedi. 24, 8 de burada ne yapar? 32. 53 liranın 32'sini ödedik. Geriye ne kaldı? Çıkartırsam 21 TL. Bu da nedir arkadaşlar? Fıstığın fiyatı 21 TL. Yani fıstığın fiyatı derken fıstığa ödediği miktar. Şimdi bunu da hesaplayalım. Buradan gramını hesaplayacağız. 1 kilosu yani 1000 gramı, bakın 1000 gramı 140 TL ise 21 TL kaç grama denk gelir? Bakın burada değişti şurası. Bakın burada fiyatları hesaplıyorduk. Burada gramı hesapladık. Fiyatın altına fiyat, gramın altına gram. Güzel bir soru. Burada ne yaparım? Çapraz çarpım yapabilirim. Ne yapar? 21 ile 1000'i çarparsam 21.000 yapar. Bunu neye bölmem gerekiyor? 140'a bölmem gerekiyor. Sıfırlar gitti. Yine bakın işlem yapmadan hemen bunu 7'ye bölersem 3000 yapar. Değil mi? Evet, 7'ye bölersem 3000 yapar. Bunu da pardon 7'ye bölersem 300 yapar. Bunu da 7'ye bölersem 2 yapar. 300'ü 2'ye bölersem ne yapar? 150 gram yapar. Yan tarafta uzun uzun işte 2100'ü 140'a da bölebilirsiniz. Ne yapmış? Fıstıktan da 150 gram almış diyebiliriz. Evet, diğer sorumuz ise diyor bu ifadenin değeri kaçtır diyor. Bir eşitlik verilmiş. Şimdi bu tarz sorularda aynı harflere bakıyoruz arkadaşlar. Aynı harf Ne var? Yani bu eşitlikteki harf ile bu eşitlikte ortak olan harfi. Şimdi burada ne var? B var. Burada da B var. Ama burada B 4'ü gösteriyor. Burada 2'yi gösteriyor. Şimdi aynı harf aynı sayıyı göstereceği için bunu ne yapıyorum? Eşitlemeye çalışıyorum. Burayı 2 ile çarparsam burası 4, burası 10 oluyor. Bakın B burada 4, burada da 4 oldu. Bundan sonrasında direkt karşısındaki sayıları yazabiliriz. A yerine 3 yazarım. B yerine 4 yazarım. C yerine 10 yazarım. Bakın 2 ile çarptım, burayı genişlettim. 10 yazarım ve B yerine 4 yazarım. Ne yapar? 4 ile 3'ü topla diyor. 7. 10'dan 4'ü çıkart diyor. 6. Cevabımız nedir? 7 bölü 6'dır diyoruz. Yani ortak sayıya, ortak harfe bakmamız gerekiyor. Evet, başka bir sorumuz. Oranında 3 tane madde verilmiş. Oranında karıştırılarak 250 gramlık bir karışım elde ediliyor. Buna göre karışımdaki C maddesi kaç gramdır? Bakın yine burada ortak maddeye bakıyorum. Ortak madde ne? B. Burada 3'ü gösteriyor. Burada 2'yi gösteriyor. Aynı harf aynı sayıyı gösteriyorsa arkadaşlar o zaman ne yapmam gerekiyor? Eşitlemem gerekiyor. Burayı 2 ile genişleteyim. Burayı 3 ile genişleteyim. Şimdi tekrar yazıyorum. A bölü B eşittir. 2 ile çarparsam ne olur? 4 bölü 6. B bölü C. B bölü C. 3 ile çarparsam ne olur? 6 bölü 15. Şimdi arkadaşlar burada bakın B6, B6 eşit dedik. Yani amacımız bu zaten. A gördüğüm yere 4K, B gördüğüm yere 6K, yine B gördüğüm yere 6K, C gördüğüm yere 15K yazabilirim. Şimdi bunlar karıştırılarak 250 gram. Yani bunların toplamı 4K, 6K ve 15K toplarsak ne yapar arkadaşlar? 25K yapar. Şöyle A, B, C şöyle 3 maddeyi toplayalım. 25K ne yapıyor? 250 yapıyor. O zaman K nedir? 10'dur. Değil mi? K 10'dur. Bize diyor ki C maddesi kaç gramdır? C maddesi 15K idi. Yani 15 çarpı 10 150 yapar. Yine güzel bir soru arkadaşlar. Evet. Diğer sorumuz KLM maddelerinden oluşan bir karışımdaki maddelerin ağırlıkları sırasıyla 3, 5 ve 7 ile doğru orantılıdır. Karışımda K maddesinde 90 gram bulunduğuna göre karışımın toplamı kaç gramdır diyor. Şimdi arkadaşlar burada şimdi K bölü 3 doğru orantı dediğine göre öyle yazmam gerekiyor. Şöyle yazalım. K bölü 3, L bölü 5 ve M bölü 7. Bunu eşittir bir K sabit sayısına eşitlersem şimdi K maddesi 3'ün katı yapacak.
L maddesi 5'in katı yapacak. M maddesi de ne yapacak? 7'nin katı yapacak. Şimdi K maddesinden 90 gramdır. Buranın 90 olması için K'nın kaç olması gerekiyor? 30 olması gerekiyor. Hepsinde K eşit olduğuna göre hepsine 30 yazıyorum. Şimdi K kaç? 90. L 3 kere 5 15, 150. 3 kere 7 21, 210. Toplam maddeyi soruyor. 210, 90 daha 300, 150 daha ne yapar? 450 yapar. Yine güzel bir soru arkadaşlar. Evet, diğer sorumuz. Bir demir çubuğun kesilerek 8 parçaya ayrılması 14 dakika sürdüğüne göre aynı çubuğun 16 parçaya ayrılması kaç dakika sürer? Şimdi arkadaşlar burada ufacık bir ve dikkat etmeniz gereken bir yer var. 8 parçaya ayrılması için 7 defa kesilmesi gerekiyor. Yani 7 çizgi olması gerekiyor. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Parça olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi 8 parça oluşması için 7 defa kesmek gerekiyor. Yani 14'ü 7'ye bölersem şöyle bir kesme süresi kaç dakika sürüyor? 2 dakika sürüyor. Aynı mantık burada da var. 16 parça olması için 15 defa kesim uygulanması gerekiyor. Her biri 2 dakika sürdüğüne göre ne yapar? Toplam 30 dakika sürer diyebiliriz. Yine güzel bir soru arkadaşlar. Diğer sorumuz eni 24 cm, boyu 32 cm olan dikdörtgen şeklindeki bir fotoğraf. Hemen bir tane dikdörtgen çizelim. Şekil üzerinde gösterirsek arkadaşlar daha kalıcı oluyor. Şimdi eni 24 demiş. Eni kısa kenarı, boyu 32. Dikdörtgen şeklindeki bir fotoğraf aynı oranda büyütülecektir. Fotoğrafın boyunun, yani buranın 48 cm olması için eni, yani burası kaç olmalıdır? Şimdi şöyle diyebilirim. 24'ün 32'ye oranı. Ya burada doğru orantı vardır. 32'yi neye dönüştürüyor? 48'e dönüştürüyor. Burasında x istiyor. Şimdi arkadaşlar şunu bir sadeleştirelim. Ne yapalım? 32 ve 24 8'de sadeleşir. 8'e bölersem 3, 8'e bölersem 4. Şimdi burada 3 bölü 4 oranı varmış gibi düşünebilirim. Dörtgen 48 olmuş. 12 ile çarpılmış. O zaman 3'ü de 12 ile çarparsam ne yapar? 36 yapar. Şimdi sadeleştirmeden yaparsanız çapraz çarpım yapıp içler dışlar çarpımından yine denklem çözümünden x'i bulabilirsiniz. Bu şekilde çözüyoruz.
Evet, diğer sorumuz. Diyor ki tabloda bir bisikletin aldığı yol gösterilmiştir. Buna göre bisiklet 378 kilometre yolu kaç saatte almıştır diyor. Şimdi burada arkadaşlar 1 saatte 18, 2 saatte 36 bakın. 1 saatte 18, 2 saatte 36 2 katına çıkmış. 3 saatte 3 kere 8 24, 3 kere 1 3 ne yapar? 2 daha 54. Yani burada bir doğru orantı var. Belli bir oranda artmış. 18 artarak gitmiş. O zaman ben bu 378'i 18'e bölersem eğer arkadaşlar, çünkü şöyle 1'e 18 oranı var. Süreyle alınan yol arasında bir doğru orantı var. Direkt şu soru işaretini bulurum. Kaç defa? 2 defa 18, 36 yapar. Burada 1 kaldı 18. 18'in içerisinde 18 bir kere ne yapar? 21 yapar. Doğru cevap C şıkkı diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıf konuları içerisinde yer alan konulardan doğru orantı ile ilgili birkaç tane test sorusu çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.